Evet arkadaşlar. Cümleten tekrardan selamünaleyküm. Bugün 8 Temmuz Cumartesi günü. 2023 yılı buğday hasatında son tarlamızda biçtiriyoruz. Bu tarlaya hemen buğdayın peşine sapı kaldırdıktan sonra ikinci ürün sılajlık mısır ekeceğiz. Burada 22 dekar kadar bir alan var. Halis cinsi tohum ekmiştik buraya. Çok güzel bir verim var burada. Şu an görünen tarlanın yarısından bir yarısı biçildi. Görünen yani 900 kilo civarında, 900 kilo üzerinde bir verim var burada. Tarlanın da aşağı taraf, yukarı taraflarda büyük bir kısmında yatmalar mevcut olmuştu. Normalde bizim bölgemizde bu sene bahar yağışları çok etkin oldu. Yer yer rüzgarlar da olmuştu. O yüzden yağmur yağdı, peşinde sert bir rüzgar esince tarlanın büyük büyük bir bölümünde hemen hemen 8 dekar kadarlık bir alan yattı. Ama biçer operatörümüz sağ olsun çok dikkatli bir şekilde yavaş yavaş biçiyor. Römorkun biri dolmuştu. Şu an ikinci römorktayız. Buradan tahmini 19 ton 20 ton civarında bir verim bekliyoruz. İlk römorkumuz doldu. 9 ton kadar onda var. Şu an boşalttığımız römork da en full hali 11 ile 12 ton arasında alıyor ekinin hektolitre değerlerine göre. Eğer 10 ton kadar da bu alırsa 19 ton civarında bir verim olmuş olacak burada. Şu an gördüğünüz gibi zaten çok kaliteli bir ürün var buğdayda bu sene. Akıyor mübarek, akıyor. Meteoroloji tahminlerine göre bugün öğleden sonra kuvvetli yağış gösteriyor bölgemizde. O yüzden tarladan sapı kaldırıp sılajlık mısırı ekmemiz belki 3-4 günü bulabilir. Ama eğer havalar önümüzdeki 2 gün içerisinde yağışlı gitmezse yarın sapı kaldırıp peşine de hemen mısır ekmeyi düşünüyoruz. İnşallah. Leylekler de buğday biçilince hemen tarlalara geliyorlar.